Merhaba arkadaşlar. Aşk İçiz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma izlemeye devam edersiniz. Türkçemizde yayın hayatına devam eden her cesen sevilen izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış. İmanet tezisinin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizleri özel olarak topladım. Umarım topladığım kariyerin hepsini beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyi Leisure'ı sevilen oyuncularımızla yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalımızı mutlaka izlemesiniz arkadaşlar. Kanalımızdaki videolarımızı izlediğiniz için bizlere destek verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız değerli izleyiciler. Umarım her zaman bizimle kalırsınız.